Geçmiş yıllarda vatandaşlarımızın bakkallara olan borçlarını zimem defteri geleneğiyle hayırseverlerimizin katkılarıyla kapatıyorduk. Bu sene yine aynısını yapacağız ama farklı bir uygulama yapacağız. Bu seneki uygulamada vatandaşlarımızın bakkallara olan borçlarını bakkallardan silerek değil, kendilerine alışveriş çeki vererek bu geleneği sürdüreceğiz. Özetle sistem şöyle çalışacak. Hayırseverlerimiz GAGEV ve Esnaf Odası aracılığıyla e, paralarını yatıracaklar. Yatırılan para karşılığında alışveriş çeklerimiz olacak. Alışveriş çekleri de Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na kayıtlı o mahalledeki en ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtılacak. Çeklerimizin her birinin miktarı yüz lira ama bu bir aileye yüz lira vereceği anlam, vereceğimiz anlamına gelmiyor. Birden fazla çek vereceğiz. Dolayısıyla da ailenin ihtiyacına göre verdiğimiz çekler bakkallara gidilerek bakkallarda ya borcundan düşülecek ya da alışveriş yapılacak. Bakkallar da o çekleri bakkallar odasına getirecek. Getirir, getirdikten sonra da bir iki gün içerisinde en geç hesaplarına paralar yatırılacak. Planlamamız yaklaşık olarak kırk bin aileye ulaşmak ve on beş milyon civarında bir bütçe hayırseverlerimizin desteğiyle ihtiyaç sahiplerine aktarmak istiyoruz. Nizip'le birlikte yaklaşık olarak dört bin bakkalımız var. Vatandaşlarımız dokuz ilçenin ihtiyaç sahipleri olan vatandaşlarımız dokuz ilçenin tamamında olabildiğince ulaştırmaya çalışacağız. İlk çeklerimizi de cumartesi, pazar kaymakamlarımız aracılığıyla dağıtmaya başlayacağız. Emeği geçen iki kaymakamımız başta olmak üzere Esnaf Odaları Birlik Başkanımıza, Bakkallar Odası Başkanımıza, GAGEV Genel Sekreterimize ve bu projede bizimle birlikte çalışacak hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.